Yani arsa bir de deniz manzaralı.
He, yerimiz çok güzel kardeş. He, yerimiz güzel.
He he. Denizi, evleri, her tarafı gör.
Aşağıyla biraz değişiyor. He. Yani kuşlarımız çok kaliteli. Kuşlarımız bizi mahcup etmiyor. Eş dost da geliyor görüyor işte. Kuş bu. Emek veriyoruz vallahi dostum.
Hepsi kapı cüliyel kuşu yok.
Hiç dışarıdan kuş getirmem.
Kendi kendi eme.
Kendim yapmazsam zevk almam.
Kendi eme.
En büyük zevkim kendim yapacağım kuşu.
He.
Kendim yetiştireceğim. Bir de ben arkacı kuşu sevmem. Kuş dedim mi önde yapacak kardeşim. Ön yapacak.
Evet.
Önce arkacılığını yapacak. Sonra önünü alacak. Önce olacak. Kuş arkada yetişecek, ön meziyeti sonra da önünü alsın.
Akif abi de demin kameranın dışında sen söyledin ya hani parlak çekmenin bile bir şeyi var.
Tabii şimdi parlak çekmek çok marifet ister kardeşim.
Bir profesyonelliği var.
Şimdi verelim 3-5 yaşındaki çocuğun eline parlaklığı tutsun tutar.
Şu,
Tetiğe bas. Bu güvercin yatacak gene gelecek. <laughs> Yatar gelir yani sana.
Tabii.
Ama şimdi bir de kuşun hesabını yapıp kitabını yapıp da şöyle güzel bir dengesine getirip kuşu güzel istediğin yere böyle kalbinle beraber böyle yaşayacaksın onu.
Güzel.
Kalbinle böyle yakaladığın yerde böyle parlağı çektiğin zaman sana itaat ediyorsa kuş o.
Ha. O heyecanı yaşamak var.
O heyecanı yaşayacaksın. O zaman ayakların yerden kesilecek.
evet.
Bazen kimse olmazsa, seyirci bile olmasın. Kuş uçuruyorum. Kuşa böyle elimi kaldırdığımda kuş böyle istediğim gibi çıktığı zaman zevkten yemin ediyorum kendimi kaybediyorum ya.
Evet.
Lan diyorum be Allah be. Yani bu ayrı bir zevk yani.
Bir kişi olsa da seyretse yani.
Tabii yani diyorum yani bir çift göz daha olsa da seyretse.
Tabii. Ha, daha güzel zevk.
Benim bir Ahmet Kızgın diye bir dostum var. O bazen söyler. Abi der bir göz daha olmasını isterdim bu kuşağı seyretmesi için. Yani öyle bir zevk bu. Yani bunu yaşamak lazım dostum.
Şöyle abi geleyim.
Ne?
Hem Barakan'ı da görek.
Gel abi.
Şöyle.
Gel Mustafa abi.
Ya yok yok çeksin.
Ha, Mustafa abi de bizim yıllardır dostumuz, arkadaşımız, abimiz. He, bizden yaşça büyük. Biz onunla çok şey öğrendik. Çok şey gördük birbirimizden. Yani bilir yani çocukluğumdan beri nasıl kuş beslediğimi de bilir.
Mustafa abi profesör ya.
Tabii.
Aynen öyle. Yani şimdi orada profesör, biz de burada profesörüz.
Allah razı olsun yani biz şimdi insanlara gösterdiğimiz tabii canım şimdi bir insan bir insana bir şey gösteriyorsa onun arkasını getiriyorsa ona saygı duyacak.
<laughs> Yani o ben takdir etmiş mi sor bakayım. He. He. Öğrenmiş miyiz biz bu işi?
Tabii tabii canım.
Yapabilir miyiz usta?
Tabii canım.
He. Yani yıllardır yapıyor.
Hep Allah.
<laughs> Allah'ını seversen.
Vay
Yapıyor tabii yapıyor.
He.
vay Mustafa abi.
Bunu bana 10 sene önce dedi.
Evet.
He. Adana'da mıstık dedi, Mersin'de BANAZLİ Akif dedi. He.
Tabii canım.
Abim bunu ben takdir etmiş bana. Yani emek veriyoruz kardeş.
Baş...
Yani bir de hobimiz yani ha. Böyle güzel kardeşler tanıyorsun. Bilmem dostlar ediniyorsun.
Ya güzel insan güzel insanı getirir.
Yani Türkiye'nin çeşitli yerlerinde çok güzel dostlarımız var. Yurt dışında var.
Her taraf.
Yani herkes bak gönül vermiyor. Adam gurbette kuş besliyor.
Tabii.
Bazı adamlar sahte kuş gönderiyorlar.
Evet.
Adamları kandırıyorlar. Yani vallahi bunlarda da var. Bazen diyorum ya ben yurt dışına göndermek istemiyorum baba ya.
Tabii tabii.
Vallahi adam oradan Bir ton aman Almanya'ya kuş gönderdim diye kendini şey yapıyor. Ya halbuki o adam gurbette bırakak. Orada kendine göre keyif yapsın. Halbuki en iyisini ona göndermek lazım ki orada kuş uçursun. Doğru mu dostum?
Tabii tabii.
Evet.
Yani biz böyle adamlara destek vermek lazım.
Tabii tabii.
Vallahi billahi. Biz biliriz ki gurbetçiyi daha çok severiz. İnsan olarak da severiz. Adam gurbetten gelmişse de onu baş tacı etmek ayrı bir konu. Hani bu işe de öyle bakacaksın.
Tabii tabii.
Gönül vermiş adama. Gurbette çıkmış adam gurbete gitmiş. Orada neyle uğraşacak? Keyif verdiği bir kuş varsa kuşa keyif verecek dostum.
Akif abinin şöyle bir... Abi bu kuşların resimleri niye burada?
Ya bunlar benim Kayseri'de eski değerli kuşlar.
Ataları yani sevdiğiz kuşlar.
Bunlar duruyorlar mı hala?
Bunlar yok, durmuyorlar vallahi. Şu bir çift zırhlı duruyor. Şu alttaki zırhlar duruyor. Yani eski kıymetli kuşlar bunlar. Bunları da bir senin gibi çok değerli bir abimiz bize yaptırmış, bu bayrağı getirdi abi dedi, buraya da yapıştırıyorum dedi. Kendi eliyle de oraya montaladı.
Yani iyi yapmış ha.
Sağ olsun he.
Sen şeyin de orada.
Evet.
Banaz'da.
Evet bak şurada içeride de bir arkadaşlar beraber bir çekilmiş bir bayrağımız var. Evet. Sağ olsun bize kendine yakıştırmış, yaptırmış, getirmiş. Ahmet Kızgın. BANAZLİ Akif. Büyük kuş uğrayın.
Şimdi emeğin daha güzel çıkar yani ortaya.
Evet. Ya şimdi az kuş aldın mı daha kaliteli yapıyorsun, daha güzel uğraşıyorsun, daha fazla uğraşıyorsun.
Tabii tabii uğraşman daha çok güzelleşiyor.
Tabii.
Akif abi bu bize bu hep kapı diyor bunlar hep aynı.
Hep kendi cülüklerim abi. Hepsi kendi cülüğüm.
Bunlar abi hep
Ayaklarında markalarım var hepsinde. Hepsinde kendi markalarım var. Bak şu cülük daha yeni bir cülük. Bunu başları kalmış birer tane.
He, biraz yukarı kaldırır mısın abi?
Evet. Yani bunlar çok kaliteli büyük kuşlar. Bunlar hep ön kanalı kuşlar. Batarları sınırsız batara gidiyorlar. Yani bizi yanıltmaz bu kuşlar. Çünkü niye? Bunun 7 sülalesini biliyorum. 7 sülalesini biliyorum kuş.
Bir de abi renkler hep aynı ha. Bunlar hep
Ya bu sene böyle biraz maviliye daha da çok döndü. Evet, cülükler.
Yoksa kökeni özleri farklıdır yani.
Hep aynı kuşlar. Bak hep kuşlara bak, hepsi kuşçu adam ayıkır.
yok, fark ettim zaten ben.
Sabah ben kuşlar hep aynı kuşlar. Hepsi birbirine kardeşler. Akrabalar. Daha eş etme gel bir yanına.
Sakar gibi görünür ha onlar. Sen onlar çeker.
Ya bir tane var bak şu yok mu abi şimdi bak kömür olur.
Ha.
Şu bir tane var bak şu.
Ha.
O sakar zannediyorlar.
Ha.
Bunlardan bir çoğaldı burada.
Bak önce bu diye dönmüş bak görüyor musun?
Gel bak şunu da göstereyim abi. Bak şurada cülükler var.
Bunlar bu senenin cülükleri.
Evet.
Daha çit olmamış.
İşte olmayı daha cülük bunlar hep abi.
Hepsi yavru yani.
Yani iyi kuşçu usta bilir. Bak kuşa bile baktığı zaman kuşun...
Geçer geçer acele etme. Sakar olarak şimdi bende bir tane var kar olarak. Çocukluktan belli.
Şu Birol sana sordum mu hiç bir kuşmuş?
Yok.
Ya gitmiş o gün Hacı Gül oradan gene kuş almış. 2-3 tane güvercin. Hacı Gül var ya belediye geldi. Birini seyretmiş sözde birini seyretmemiş.
Gitti abi Mustafa abi gitti. Yerini
Yerini Ama hayvanlar şey kötü ya. Bu da
Akif abi Rambo gibi abi. <laughs> Abi emeğine, eline koluna sağlık.
Eyvallah abi. Sağ ol abi.
Gördün mü? Konuştular ya harbi.
Dişi ana oğul işte onlar.
Abi bunlar ana oğullar mı?
Evet.
Abi bir de bak tüydeler ha kuşlar.
Tüydü abi, yeni bu eğitim görüyor işte daha eğitimde. Batarı yeni öğrendi daha. Daha yeni yeni batmaya gidiyor işte, öğrenecek işte daha iyi.
Evet. Abi Allah emeğini zayi etmesin.
Sağ ol, Allah razı olsun kardeşim.
Akif abi videodan dolayı da teşekkür.
Bu işe kim gönül vermişse, bütün gönül verenlere, herkesi seviyorum. Bu kuşu seven adamları seviyorum. Ya bu bir aşktır ya. Vallahi bunun ayrı, aşkı ayrı. Bunun sevdası ayrı. Ya bu ayrı bir şey yani. Bu ayrı bir duygu. Biz bu kuşları seviyoruz kardeşim.
Arkadaşlar videomuza yorum beğeni yapmayı unutmayın.
Bana da.
BANAZLI Akif abiyi tanıdık bugün. Mustafa abinin vesilesiyle. Videolarımız
Eski dostlar.
devam edecek.
Gel Mustafa abi.
Mustafa abi de burada. Abi
Biz eski dostuz.
Tabii tabii.
Evet.
videonun sonuna geldik. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
35-40 senelik bir dostluk var aramızda. Biz bu kuşu 35-40 sene önce bak bir kuş ayağına vesile oldu, tanıdı işte.
Abi 35-40 düğün de hiç göstermiyor.
Tabii canım tabii.
Mustafa abi bizden genç gözüküyor ama bizim abimiz.
Mustafa abi hiç. He ya.
Ben 55 yaşındayım.
Maşallah diyek de.
56-57 yaşında da o varsa. Bak 60 abo.
60 ya. <laughs> Yaşım bitmiş.
<laughs> 60 yaşında var maşallah.
<laughs> Abi yaş göstermiyor valla.
Görün biz de 55 yaşındayız dayı.
He.
Bu kuş yaşlandırmıyor bizi ha. Biz iyi kuş uçuruyor ya.
He, tabii canım.
Ondan yaşlanmıyorum.
Abi Allah emeğinizi boşa
Sağ
İyi kuş
çıkarmasın.
ol, Allah
İyi
gençleştirir adam.
razı olsun.
insanlarsınız.
Bütün bu işe emek verenlere selamlar.
Aynen.
Bu işe gönül veren herkesi seviyoruz abim. İşi rast gelsin.
Güzel dostlara da selamlar.
He, bütün dostlarımıza gönülden selam.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Yorumları eksik etmeyin. Beğeni butonuna da böyle bir beğeni yaparsanız seviniriz.
Çek bak, baraka git uzaktan bir çek abi böyle bir geriden. Barakaya alsın.
Abi sen bura baraka değil ev yapmışsın ya. Akif abi.
Çünkü bu işin profesyonel olarak yapacaksın abi. Öyle çoluk çocuk işi değil bu iş işte.
Her zaman hizmet güzeldir.
Abi.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere.
Hizmete saygı.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Bir 5 dakika Mehmet abinin oraya gidecek biz.
Tamam.
Ona da bir merhaba diye ele gide gelelim.
Evet.
Şey Teoman abi yok, hele Mehmet abi gerek.
Tamam tamam git abi.
Biri olsaydı senle de giderdik de sen.
Yok ben daha bunların başına biraz durayım abi.
He he, bunlar gelsin.
O kuşun o büyük dişim var benim, o parlağa gelen gene o da çok dev gibi kuştu.
He.
Kolunda uç çıktı, biraz kurutursun bakayım.
He.
Bekliyorum.
Kuşun rengi de sararmış abi, ilaçtan dolayı mı?
İlaçtan he.
Yok ya şey katrom yağı sürüyor.
Kantron yağı sürüyor iyileşmesi için.
Ondan öyle. Kuşların çoğu uçmuyor yani. Yani o sakarda da var kuş adam. Bak oğlum. Gel. Bak şimdi ben de oraya atlamasa oraya gidiyor. Orada oynamıyor. Gel. Gel. Hep bunlar uçuyor.